Öldürerek Türk vatandaşlarının, ben aslında diyor onu öldürerek Türk vatandaşlarının istediği bir şeyi yerine getirmiş oldum. Evden çıktığı esnada yine Fatma Hoca kapının orada.
Bu adamı hatırlıyorsunuzdur. Bu adam bayağı bir konuşuldu zamanında. Hatta böyle espriler falan filan çıkarıldı. Çok masum duruyor falan diye.
Ne haber Atalay diyor. Atalay donuyor kalıyor arkadaşlar.
Bak.
Ne haber Atalay demesi Fatma Hoca için acı bir sonun başlangıcı oldu tabii. Böyle duruyor arkadaşlar. Artık kaçmayacağım, çok yoruldum diyor. Tamam, ben Atalay Filiz'im. En önemlisi hiçbir işlediği cinayetten pişman olmadığını söylüyor.
Bu da mı ruh hastası? Evet, ruh hastası.
Selam dostlar. Seri cinayetlerimize, seri katillere devam ediyoruz. Bugünkü işleyeceğimiz seri katilde gerçekten yurt dışında planlanan bir seri katil modeli vardır hep böyle kafamızda. Türkiye'de çıkan bu seri katiller de bu Avrupa'dakilere, Amerika'dakilere benzer mi diye bazen düşündüğümüz oluyor. Mesela bunlara çok örnek bulamayabilirsiniz. Bu tam onlara oturan bir cinsi diyelim. O da
Tam psikopat yani, değil mi? Sıfır korku, sıfır pişmanlık. Tam amaç katliam yaratmak.
gündeme oturmuş. Zaten seri katillerin hepsi gündeme oturuyor ama bunlar bunun bir farklılığı olduğunu düşünüyorum ben. E, akıllı ve zeki bir katildi bu. Daha önce e, liseli yıllarında öğretmeninin dediği gibi çok zeki, çok başarılı ama bir tarafı daha sosyal bir karakter. Ne yapacağı, ne olacağı hiç belli olmayan bir yapıdaki bir çocuk diye tanımlıyor öğretmeni, eski öğretmenlerinden biri. Şimdi işleyeceğimiz konu Atalay Filiz. Buyurun başlayalım.
Hadi bakalım.
Atalay Filiz bin dokuz yüz seksen altı doğumlu arkadaşlar. Balıkesir Bandırma'da dünyaya geliyor. Babası bir asker, bir pilot. En son kurmay albay olarak askeriyeden ayrılıyor, emekli oluyor ve daha sonra Türk Hava Yolları'nda pilot olarak görev yapmaya başlayan biri babası.
Allah Allah.
O yüzden babasının görevi sebebiyle Balıkesir Bandırma'da bulundukları esnada dünyaya geliyor seksen altı yılında. Çok akıllı bir çocuk, çok zeki çocukluğundan beri ama bir karakteri öğretmenin dediği gibi asosyal bir çocuk. Yani böyle ona baktığınız zaman o şeyi algılayabiliyorsunuz.
Sınıftaki sessiz çocuk gibi akıllı falan ama hani hiç konuşmuyor.
O soğukluğunu algılayabiliyorsunuz. Nasıl böyle İngiltere'ye giden veya İngilizleri tanıyan varsa anlar demek istediğimi. Mesela İngiltere'de gittiğinizde böyle çok soğuktur insanlar. Bizim kültürel yapılarımıza hiç benzemezler. Biz sıcakkanlıyız. Akdeniz ülkesi olmamız
Gittiniz mi? Ben gitmedim, bilmiyorum.
Mesela bir İtalya'da, bir İspanya'da bize benzer özellikler ama İngiltere'ye gittiğinizde asla benzemezler. Çok soğukturlar falan. Bu çocuğun karakteri de bana göre, anlatılanlara göre, öğretmenlerinin yapmış olduğu tanımı, arkadaşlarının güncel yazmış olduğu liseli yıllarda günlüğe yazmış olduklarından anladığımız kadarıyla, bir de fiziki yapısına, bakışlarına, mimiklerine baktığımızda da o havayı veriyor bana yani.
Tamamen soğuk yani, insanlarla doğru düzgün iletişim kurmayan, asosyal. Hani gitsen sohbet etsen sohbeti hemen bölüp muhatap olmayacak bir insandan bahsediliyor şu an.
Yani o İngilizlerin o soğuk havasını veriyor ama gerçekten asosyal bir karakter. Hep aklında, hayalinde yurt dışına gitmek, yurt dışında yaşamak, yurt dışında işte bir şeyler yapabilmek mantığı yürütüyor. Böyle başarılı bir çocukken lise sınavlarına giriyor ve İstanbul Galatasaray Lisesi, yani ne kadar başarılı olduğunu
Oo, Galatasaray Lisesi falan diyorlar la.
anlayın. İstanbul Galatasaray Lisesi'ni kazanıyor.
Kaç yılında oluyor? Yeni olay diye biliyorum. Çok eski bir olay değil.
Orayı kazanmak çok zordur. Bilenler bilir. Ve orayı kazanıyor ve oraya geliyor.
Ee,
Okumaya başlıyor. Okuldayken de anlatmış olduğum özellikler hep devam ediyor arkadaşlar. Atalay Filiz Galatasaray Lisesi'ne geldikten sonra arkadaşlar üç yıl bir Galatasaray Lisesi dönemi var.
İçine kapanık tamamen.
Çok başarılı. Okulda da çok başarılı. Ama hep bir, bir, bir tarafa eksik bu çocuğun. Yani bir öğretmeniyle ben konuşmuştum. Emekli olmuş. Galatasaray Lisesi'nde okuduğunu ben o zaman öğrenmiştim. O hanımefendi hocadan. Atalay dedi ki çok başarılı bir çocuktu. Gerçekten. Ama bir tarafında hep böyle masum, insanlarla çok iletişime girmek istemeyen, yani her an her şeyi yapabilecek düzeyde. Yani o anlarda
Hani normal konuşkan olmayan bir tip değil diyor yani. Hafif böyle bir korkutucu bir his yayıyordu bize diyor bu konuşmadan benim anladığım, değil mi? Yanlış anlamıyorum. Aleykümselam, hoş geldiniz. Hani böyle bir gizli bir tarafı var gibi konuşuyor hoca. Savaş abi de öyle söylüyor. iki bin on altıda mı olmuş?
bunu yakalayabilmeleri gerekirdi diye düşünüyorum ama kimse de ilgilenmemiş çocuk yaşta diye. Neticede arkadaşlar üçüncülükle Galatasaray Lisesi'ni bitiriyor.
Bayağı başarılıymış lan adam. Harbi başarılıymış oğlum.
İlk üçe giriyor bitirdiğinde ve iki bin beş yılında üniversite sınavlarına giriyor. Bu kadar başarılı bir çocuk bilinçli olarak diyor yapmadım soruları, bakar mısınız? Üniversite sınavına giriyor, bilinçli olarak diyor ki kazanmak istemiyorum. Kazanmayacağım ve Fransa'ya gideceğim. Daha sonra babasıyla birlikte karar veriyorlar.
Ee,
Fransa'da biyoloji okuyacak. Biyoloji
gidiyor Fransa'ya da gidiyor. Yurt dışına gidiyor ha.
okumaya gidiyor ve bütün şeyi babası karşılıyor. Babasının geliri de iyi. Bir pilot, Türk Hava Yolları'nda kaptan pilot olması sebebiyle. Burada babasının asker arkadaşı, yani devre arkadaşı olan Göktuğ'un babası, Göktuğ Demir Arslan'ın babasını İki baba arkadaş, çok samimi dostlar.
Ha, iki çocuğu mu gönderiyorlar?
Göktuğ da Fransa'da okuyor o dönem. Halkla ilişkiler e, Paris'te bir üniversitede okuyor. Onu tespit ediyor ve onunla beraber aynı evi paylaşmaya başlıyorlar. Bu esnada arkadaşlar ilk sosyalleşme hareketlerinden biri Rus Olga isminde bir kızla tanışıyor. Çok iyi arkadaş oluyorlar, dost oluyorlar ve kıza aşık oluyor.
Ee,
Şimdi okul yıllarından sevgilisi var mıydı, yok muydu liseli yıllarda?
bilmiyorum.
Anlatılanlara göre hiç sevgili falan da olmamış bu çocuk.
Abi vurgulu mesajlara neden çok dikkat ediyorsun? Chat'i okuyorum, okunabilecek bir şey olduğu zaman, yani vurgulu mesaj olduğu zaman ben oturup vurgulu mesajları sesli şekilde okumuyorum. O sadece abone moddayken sizin chat'e katılabilmeniz için aktif edilmiş bir şey. Yani oturup da o mesajları okuyoruz anlamına gelmiyor. Normal chat'e baktığım akışta bakmaya devam ediyorum.
Düşünün, belki de ilk sevgilisi anlatılanlara göre hiç sevgili falan da olmamış bu çocuk. Düşünün, belki
Yani hiç o tarafta da hiçbir paylaşım yok. Hiçbir işte sosyal gelişmişlik de yok. Sevgili de yok. Yani bir şey var. Bastırılmış bir kısım var.
de ilk sevgilisi bu Olga olmuş ve müthiş saplantı duymuş ona. Sürekli Olga. O Olga'nın Olga o dönem tekrar bir gidiyor. Tekrar öğrenci e, alışverişi neticesiyle tekrar Paris'e geliyor ama bu sefer yanında Elena da var. Elena da Rus vatandaşı. Elena da bu sefer Göktuğ ile beraber sevgili oluyor.
E, iyi yani iki arkadaş iki arkadaş. E, güzel, ortam da güzel olur. Demek ki burada bir ayrılık başlıyor. Orada bir mevzu dönecek.
Atalay da Olga ile sevgili oluyor arkadaşlar. Bu şekilde bir dönem geçiyor. Daha sonra Atalay Türkiye'ye geri dönüş yapıyor. Bu arada Olga onunla beraber geliyor. Fethiye'de birlikte tatil yapıyorlar. Olga tekrar Fransa'ya dönüyor. Şöyle bir hikayesi var Olga'nın. Olga Fransa'ya döndükten sonra bir evde çocuk bakıcılığı yapıyor. Avrupa'da meşhurdur. Türkler de çok yapıyor bunu. Bütün Avrupa ülkelerinden Fransa'ya falan giden insanlar evde çocuklar varsa part time olarak çocuk bakıcılığı yaparlar. Bir gün diyor ki ya diyor benim bir erkek arkadaşımın arkadaşı gelmiş.
Tamam.
Atalay'ın arkadaşı ama kim olduğunu söylemiyor ev halkına. Gelmiş, bir görüşmem lazım diyor. İzin istiyor aileden ve evden çıkıyor. Arkadaşlar bir daha Olga eve gelmiyor.
Olga o günden beri kayıp mı?
O dönemlerdeki Atalay Filiz'in Fransa'ya gidip gitmediğini araştırdım. Sadece bir kaynakta buldum. Atalay Filiz o dönem Fransa'da arkadaşlar. Çok kısa bir süre, yani üç gün veya beş gün gidip geri dönüyor. Bu bilgi bir kaynaktan aldım bu bilgiyi. Eğer bu bilgi doğruysa zaten size şunu söyleyebilirim. Kesinlikle ve kesinlikle Olga'nın ben öldürülmüş olabileceğini düşünenlerdenim. Çünkü gidip saplantılı ilişkilerde bu tür olaylar olur mu? Gerçekten olur.
Atalay aldığımız açık kaynaktan birinden teyit edebildim sadece. Diğerlerinde yoktu. Olga'nın çalışmış olduğu ailenin polise vermiş olduğu ifadede Atalay'ın bir arkadaşı gelmiş, onunla görüşeceğim deyip aileden izin isteyip Paris'te evden
Çok şüpheli yani, bir seri katilin kız arkadaşı kayboluyor. Ve ne olduğu bilinmiyor. İlk cinayet burada başlıyor o zaman ve kadını da bulunmamış.
ayrılmış ve bir daha Olga'ya rastlanılmamış, eve geri dönüş yapmamış ve o zamandan beri kayıp.
Haber yok.
O dönem içerisinde bizdeki açık kaynaklara göre Atalay Filiz de Fransa'da arkadaşlar. Bir kaynaktan teyit edebildim.
Mevzu burada başlıyor o zaman.
Bununla ilgili gerekirse açıklamada yapılabilir
Hala bulunamamış. Hala bulunamamış, evet.
ilerideki zamanlarda. Ve o olaydan sonra Atalay Türkiye'ye geri dönüş yapıyor ve Türkiye'de yaşamaya başlıyor. Ama Atalay bu arada Ankara'da Göktuğ Demirarslan'a ve Elena'ya takık vaziyette. Hatta şöyle diyor, Olga gitti. Bakın Olga'yı tamamen hayatından silmiş, saplantılı bir aşk, silmiş ve Elena ile beraber olmaya çalışıyor o dönemde.
Allah Allah. Takıntıya bak la, deli la.
Sürekli mesaj atıyor, sürekli bir şeyler yapıyor. Her ikisi de Atalay'ı Olga'ya bir şey yaptığından şüphelendikleri için aslında öldürdüğünü söylüyor daha sonra da ifadesinde. Bana göre de Olga'yı öldürdü bu adam. Öldürdü. Çünkü ilk öldürme deneyimini Olga ile yaşadı.
Bence de oradan sonra da seri katile dönüyor. Savaş abi doğru söylüyor.
Seriye dönüşecek ya. Yakalanmadı Fransa'dan döndü. Olga'yı da nereye attıysa attı. Bir şekilde denize de atmış olabilir veya işte bir yere gömmüş olabilir.
Olga'yı neden hayattan silmiş? Silmemiş işte oğlum. Yani Olga'yı bir olay yaşanıyor, öldürüyor muhtemelen tahmine göre. Çünkü kadından bir daha haber alınamıyor.
Onu ayarladı. Daha sonra Türkiye'ye kaçtı ama ilk öldürme olayını gerçekleştirdi. Şimdi Elena ve Göktuğ'a kafayı taktı. Bunları yakalamak için bir tane araç aldı kendine ve Kütahya plaka bir araç. Murat yüz otuz bir marka. Eski araç olduğu için ismi söyleyebilirim. Onunla Ankara'ya geldi arkadaşlar. Kütahya'dan geldi. Ve Göktuğ'un arabasına bir tane düzenek yerleştirdi. Bir telefonu ve bir şarj aleti olmak şartıyla, üç dört tane şarj aleti
He, powerbank'le falan filan telefon kapanmasın diye takip mi edecek?
olmak şartıyla bir telefonu kap-, üzerini kapatarak Göktuğ'un arabasına yerleştirdi. Konum alabilmek amaçlı. Nerede olduklarını görebilmek amaçlı. Aslında ki
Akıllı ha, harbi akıllı.
ama aslında geldiğindeki amaç şuydu. E, onların Ankara içinde bir yerde denk getirip işlerini bitirmekti. Ama araç otogarın önüne gelip orada bir otoparka girdikten sonra yaklaşık on beş gün araç hareket etmemesi sonucu istediğine ulaşamadı. O arada Göktuğ ve Elena Antalya'ya tatile gitmişlerdi.
on beş gün beklemek zorunda kaldı. on beş gün sonra geldiklerinde arabada düzenek olduğu için telefon hareket etmeye başlayınca kendi telefonunda sinyali düştü. Telefon hareket ediyor diye. Ve takibe başladı. Eryaman'da bir sitede, Ankara Eryaman'da bir sitede arkadaşlar, girişinde akşam üzeri kendisi kadın kıyafetleri giydi üzerine ve daha sonra arabada bulunan makyaj setleri, yüzünü makyaj yaptı, tam bir kadına döndü. Tanınmamak amaçlı. Ve almış olduğu pompalı tüfeği, öldürecek ya bunları, iki kişiyi. Pompalı tüfeğiyle beraber gitti ve ikisini de katletti. Vurduktan sonra, yaralanmadan sonra yere düştüklerinde de gidip kafalarına birer tane daha sıktı ve
Allah Allah, bunu izlemedik mi zaten? Nerede izlediniz arkadaşlar? Başka yerlerde izleyip izleyip bana niye videoyu izledik diyorsunuz ya? Allah rızası için. Gidin hafızanızı kontrol ettirin ya. Video yeni atıldı oğlum.
öldürdü. Ama
Ya yıllar önce başka kanaldan izlemiş olabiliriz. Tabii ki de. Ben bu videodan bahsediyorum oğlum. Hatırlamıyorum yani. Belki Pengos mu yaptı? Başka biri mi yaptı? Yaptıysa belki izlemişizdir. Hiç aklımda değil. Pengos'ta izledik seninle. Allah Allah, Pengos yaptı mı böyle bir video ya? Çok merak ettim. Rraenee Atalay Filiz. Kanka e, eski eski evde izlemişiz. Ta ne zaman biliyor musunuz?
Anlamda bir göç.
Plan Atalay.
iki bin yirmi üçte izlemişiz. Ama ben böyle bir detay hatırlamıyorum ya. Evet, iki iki buçuk yıla yakın bir süre olmuş. Anasını siktiniz videonun ha.
ama görgü tanığı çok fazla yoktu. Polis çözebilmek için çok uğraştı. Bir tek en önemli bırakmış olduğu daha sonra bulundu. Arabada yaklaşık üç dört ay sonra buldular. O düzeneyi buldular. O düzeneğin içerisinde, telefonun içerisindeki sim kartta Atalay Filiz adına büyük hatalar yapıyor tabii ki.
Kendine hemen. Kendi adını almış.
Ne kadar zeki de olsanız, cinayet işliyorsanız mutlaka hata yapıyorsunuz. O an ne yaparsanız yapın. Onun haricinde arkadaşlar o düzenekte kendi attı çıkıyor ve bölgedeki kamera çalışmalarını yaptığında bir tane Murat yüz otuz bir görüyor.
Sürekli orada. Olay gerçekleştikten sonra, çünkü her gün gelip bakıyor. Olay gerçekleştikten sonra arkadaşlar bir daha yüz otuz bir piyasaya çıkmıyor. Sarı renkli bir Murat yüz otuz bir. Kütahya plakalı. Ve araba aranıyor, aranıyor, aranıyor ve İstanbul'da bulunuyor araba arkadaşlar. Araç İstanbul'da bulunuyor. E, aracın içerisinde buna ait e, makyaj takımları, işte elbiseler, çekiç. Yani bir insanı e, öldürebilecek, silah yerine geçebilecek cisimler de var. Yani çekiçtir veya
Ekipmanlarını arabada saklıyormuş yani.
keserdir. Bunlar da var arabanın içerisinde. Ve bu şekilde arabayı bu, terk edilmiş halde polis bulur. Bununla ilgili çalışmasını yapar ve Atalay Filiz'le ilgili işte yakalama çıkar. Ama Atalay bir türlü yakalanamaz. Bir dönem Portekiz'de olduğuna dair bir bilgi var elimizde. Portekiz'de olduğu, yani yakalanmadığı sürece iki bin on üçte olan bir olay bu.
Daha kaçıyor oralara kadar.
iki bin on altıya kadar Atalay Filiz'den haber alınamaz. iki bin on altıda polisin yaptığı daha sonra tabii çalışmalarda Furkan Altın isminde bir giriş çıkışın olduğu söyleniyor. Ama zaten Türkiye'de olmuş olsaydı bu kadar uzun süre kaçma şansı bana göre mümkün değildi.
Yoktu.
iki bin on altı yılında arkadaşlar İstanbul Tuzla'da ismini değiştiriyor.
Çünkü belli kişi.
Furkan Altın isminde bir kafeye giriyor.
Ha, ismini de değiştirmiş.
Kafede garsonluktur bilmem nedir falan bu şekilde işler yapmaya başlıyor. Sezon bitiyor. Kafenin sahibi Fatma Kayıkçı ve eşi. Aynı zamanda Fatma Kayıkçı bir tarih öğretmeni arkadaşlar. Onların
Eski öğretmenim video girişte söylemişti. Eski öğretmenimi.
kafesi. Bir de kendi evlerinin olduğu yerde bir arkadaşıyla kalabileceği gibi iki artı bir bir tane de daire veriyorlar, kiralıyorlar buna Atalay'a. Yani onların ismiyle Furkan'a. Bu şekilde burada hayatını idame ettiriyor. Kimse de onu fark etmiyor, o kimseyi fark etmiyor. Bu olayla ilgili basındaki süreçte geçmiş, artık incelenmiş, basına girmiş, polis arıyor ama bir türlü gerçek kimliğe ulaşamıyor. Atalay'ın şu anki saklanmış olduğu Furkan Altın'a ulaşamıyor polis. Bir gün yaz sezonu bitince kış sezonu başlıyor. Bu sefer Atalay iş değiştiriyor arkadaşlar. Ee, tabii eski bu arkadaşların Fatma Kayıkçı'nın kafesi kapanıyor kış olması sebebiyle. Ne yapıyor? Atalay bir kebapçının yanına giriyor. Bir kebapçının yanında çalışmaya başlıyor.
Tamam. Aleykümselam.
Tabii evden girip çıkarken falan Fatma Hoca onu zaman zaman görüyor. Bir gün evden çıktığı esnada yine Fatma Hoca kapının orada, ne haber Atalay diyor. Atalay Filiz'e. Atalay donuyor kalıyor arkadaşlar. O ana kadar herkes onu Furkan Altın olarak ve Fatma Hoca da onu Furkan Altın olarak biliyor. Ama onu şöyle tanımlıyor.
Niye Atalay diyor peki? Önceden yanında çalışırken polise ihbar etse Atalay olduğunu bilse. Acaba yanlışlıkla yanlış bir isim mi söylüyor?
Diyor ki e, ev sahibimiz olması sebebiyle diyor eve girip çıkıyordu diyor. Ben şüpheleniyordum diyor. Onunla ilgili bir şey yapmış. Onu anlatmış. Bilmiyorum başka yerde gördünüz mü onu. Evin içerisindeki masamın üzerindeki özel eşyalarımı diyor milimetrik ölçerek diyor. Yani ölçerek şunu şuraya koydum. Aradaki mesafeyi ölçüp not aldım diyor o gün. Değişik yerlerinden ölçerek not aldım. Çıktım diyor bir gün sonra. Baktım diyor özel eşyalarımı kurcalamış.
Ha, kadın demek ki şüphelenmiş. Demiş ki bu ona çok benziyor. Çaktırmadan ben bir inceleyeyim demiş. Ondan sonra onu da yem atmak için mi söylemiş?
Benimle ilgili bütün bilgilere ulaştığını fark ettim diyor. Ama Fatma Hoca'nın ne haber Atalay demesi Fatma Hoca için acı bir sonun başlangıcı oldu tabii ki. Bir gün sonra Atalay artık Fatma Hoca'yı takibe aldı. Evden çıktıktan sonraki sürecinde bıçaklamak suretiyle, defalarca bıçaklamak suretiyle hayatını sonlandırdı Fatma Hoca'nın.
Mekanı cennet olsun ya.
Ve Fatma Hoca'nın cenazesini arkadaşlar parçalamak suretiyle bir bavula koydu. İşte şurada gördüğünüz şu taşıdığı bavul.
Ne diyorsun oğlum ya?
Bakın şuradaki bavul. Ama kadıncağızın cenazesinin bir bölümü parçalanmış, bir bölümü boşaltılmış içi. Bunu aldı, belli bir süre taşıdıktan sonra yakın bölgede bir alana bıraktı arkadaşlar. Bir gün sonra cenaze bulundu ve Atalay cenaze bulunduktan sonra hayatını idame ettirebileceği bir alana geldi. Bir ormanlık bir alana geldi. Milli bir kampa geldi.
Ha bayağı ormana kaçıyor adam ha.
Saklanabileceği en iyi yer oydu. Çünkü çocukluğundan beri hayatındaki bir yapması gerektiğini düşündüğü bir olay vardı. Ormanda yaşamayı çok seviyordu. Yaşayabileceğini düşünüyordu. Yani bir öğretmeni diyor ya, ağacın diyor kabuklarını yer hayatta kalır diyor. Yani o kadar dışarıdaki ortama ayak uydurabilecek. Mesela bir komando askerinin yetiştirildiği tarzları okuyor sürekli. Nasıl yetiştirilir?
Hmm, full araştırması var bu konuda.
Komando askeri, ben de askerliğimi komando olarak yapmıştım. Acem Birliği Isparta Eğirdir. Daha komando okulu. Bize orada hayatını idame ettirebilmen için dışarıda kalırsan neler yiyebileceğini falan bize hep öğretmişlerdi. Askerde Isparta'da Camili Yayla diye bir yer vardır. Çıkarsınız daha orada sizi atarlar oraya. İki gün, üç gün orada işte ne bulursanız onu yiyorsunuz. Hayatta nasıl kalmanız gerektiği bunları öğretiyorlardı. Ve Atalay Filiz hep bunları öğrenmiş arkadaşlar. Okudu. Bakın şurada bulunan bu C D'ler var ya, bu C D'lerin içinde e, mesela bazılarının içinde bunlar var.
Hep o şeylerin hayatta kalma şeyleri.
Bunlara bakmış polis. Bir ormanda nasıl yaşanır? Bir komando nasıl hareket kabiliyeti vardır? Neler yapar? Nasıl yaşar? Hep bunları öğrenmiş bu adam. Ve o milli parka gidiyor. O milli parkta arkadaşlar yaklaşık on gün kalıyor.
Daha sonra kendince ilgili e, canı sıkılıyor muhtemelen artık. Öyle de basit iş değil o. Ama kaçmaya hem kaçacağım diyor hem de daha önce nasıl başardıysam yine başaracağım diyor. Beni gene bulamayacaklar diyor. Ve çıkıyor. Çıkıyor. Bu sefer bütün eşyalarını tek çanta olacak şekilde bir çantada topluyor. Ve oradan fazlalıklarını atıyor o milli parkın içerisinde. Tek bir çanta rahat edebileceğim şekilde. Ama tuhaf bir hali de var. Bakın Atalay Filiz çok belirgin bir tiptir. Mesela bazı tipleri arkadaşlar ayırt edemeyebilirsiniz. Mesela esmer bir adamın değişik şekillere girmiş
Evet bu arada şey bir tipi var ha. Ee, ne denir? Dikkat çekici bir tipi var. Ya bu adam fotoğrafları yayınsak laps diye yakalarlar.
olmasını ayırt edemezsiniz.
Rane katiller yabancı olunca ana bacı sövüyor, Türk olunca sessiz.
Tanıyamayabilirsiniz. Değişik şekil. Ama
Çıkar mı karamına koyayım? <laughs> Aleykümselam. Yavşak. Ne güzel analiz ediyorsunuz lan siz beni. He? <laughs>
Atalay
Eryaman Meryaman diyor oğlum, Ankara Ankara.
Filiz'i ne giydirirseniz giydirin üzerine tanırsınız. Öyle bir tipik özelliği var onun. Yani buna kartotekste daha böyle baktığında tanınabilecek tip derler. Şimdi bu değişik bir şapka veya işte bir bere veya bir maske, artık şey maskeler var. O dönemde de vardı mesela, ten renginde maskeler var, takabilirdi mesela. Hiçbir şey kullanmadan bu şekilde geziyor.
Rahatlığa bak la, bildiğin dolaşıyor ha.
Bir gün bu kadıncağız Fatma Hoca'nın da tabii cenazesi bulunuyor, sürekli aranıyor. Polis bununla ilgili çalışmalar yapıyor. Nerede buluruz, aileye baskı bilmem ne falan çalışırken Atalay artık kafasında bir teori belirliyor. Yurt dışına gideceğine göre bir hesap plan yapıyor. Ve parası da var arkadaşlar bu arada.
Gidemez ya.
Ciddi de para var cebinde. Euro var, T L var. O şekilde çıkıyor ama dedim ya hep bir tarafa eksik. Belirgin özellik, belirgin bir tip. Minibüse biniyor.
Laps diye çarpar ya.
Minibüste, bu arada buradan İzmir'e gidiyor. İzmir'deki bir minibüse biniyor. Minibüste şoförün yanındaki oturan arkadaş bir telefonuna bakıyor, bir Atalay'a bakıyor.
Tanıyor.
Bir telefonuna bakıyor, bir Atalay'a bakıyor. Atalay çok zeki bir çocuk. Anlıyor. Fark edildiğini anlıyor. Duruyor. Minibüse diyor ki dur kardeşim. Durduruyor minibüsü. Tam zıt istikamete giden bir minibüs durduruyor. Ama bu esnada ona bakan çocuk camdan kafasını çıkarmış, onu
Diyor ki aa bu o adam diyor, söylüyor hangi minibüse bindiğini.
izliyor ve gittiği minibüsü de görüyor. Plakasını da buluyor. Hemen polise ihbar yapıyor.
Bu koltuğa oturdu. Perdeyi çekti böyle. Perde çekince polisin farkına varamadı. Ben selektör ettim polise. O da peşime düştü. İleride çevirdiler arabayı, aldılar.
Peki ne konuştu polisle?
Hiçbir şey konuşmadı. Sadece benim adım Ömer dedi.
Böyle duruyor arkadaşlar. Artık kaçmayacağım, çok yoruldum diyor. Tamam ben Atalay Filiz'im diyor. Tabii bir kaçış var. Yani iki bin on üçten beri her olayla ilgili bir kaçış var.
Yıllarca kaçmış.
Ve seri bir cinayete bağlanmış. Ve arkadaşlar Olga'yı kabul etmiyor. Olga'yı kabul etmiyor. Ben diyor, onu hiçbir şey yapmadım.
Ama o şimdi takıntısı olduğu için onu kendi kafasında yaşatıyor olabilir. Psikolojisi sağlam değil adam.
İstanbul'da yargılanıyor. İstanbul Asayiş Şube yapıyor tahkikatını. Her üç olaydan ikisinden önce iki tane ağırlaştırılmış müebbet, en sonunda da Fatma Kayıkçı'nın olayından bir ağırlaştırılmış müebbet, toplam üç ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası alıyor. Üzerinden çıkanlar arkadaşlar onlarca sahte kimlik. En son bir liste var. İşte polis onun üzerinde çok durmuş. Pornografi filmlerini çeken kadınların isim listesi. Yani tekrar yurt dışına gidip işte nerede yaşadıkları, genellikle Fransa'da yaşayan porno film çeken kadın artistlerin şeylerini, adreslerine kadar. Bunların
Allah Allah. Onlara mı saldıracakmış?
bir listesi çıkmış. Çok acayip bir şeydi o. Benim de dikkatimi çekmişti. Niye acaba böyle bir şey yapar falan
Bence ölüm listesi yapıyor oğlum.
diye. Hiçbir şeyden en önemlisi hiçbir işlediği cinayetten pişman olmadığını söylüyor. Göktuğ Demiraslan'la ilgili çok ilginç iddiaları var arkadaşlar. Onun iddiaları olduğu için söylüyorum. Göktuğ Demiraslan'ın bir FETÖ'cü olduğunu söylüyor. FETÖ terör örgütü üyesi olduğunu söylüyor. Yani öldürülmesine kılıf hazırlıyor bana göre.
Bence de.
Ama söylediği için açık kaynaklarda da var bu ifade. FETÖ üyesiydi. Ben onun FETÖ'cü olduğunu çok iyi biliyordum. Zaten diyor iki bin on beş Temmuz'da babası da FETÖ'den tutuklandı diyor. Bunların e, vatandaşların diyor FETÖ terör örgütüyle alakalı hepsinin idam edilmesi gerektiğini söylüyorlar
Ha, kendine oradan bir yol hazırlıyor.
ya diyor. Ben aslında diyor onu öldürerek Türk vatandaşlarının istediği bir şeyi yerine getirmiş oldum diyor. Savunması da bu. Çok ilginç değil mi? Yani hadi buna öyle bir şey buldun. Yani Elena'ya ne buldun? Yani bir birliktelik, bir evlilik yaşayacaklar veya Fatma Hoca'ya ne buldun? Fatma Hoca sırf onu tanımış olması sebebiyle ne haber Atalay demesi Fatma Hoca'nın ölümüne sebep oldu.
Tanıdı diye.
Tabii ki seri katiller arkadaşlar asla bizim düşündüğümüz gibi düşünmüyorlar. Hep çok seri katil işledik farkındaysanız. Seri katillerin tipik bütün özelliklerini size anlatıyorum. Anlattıklarımın içerisinde dikkat ettiyseniz ne kadar çok benzer şeyler var. Biz bunları Mesela sizlere anlatırken yüzlerce deneyimini gördüğümüz için bu böyledir demenin altında bile defalarca aynı deneyimi yaşadığımızdan kaynaklanıyor. O yüzden sadece bununla alakalı konuşmuyorum. Yani intiharlar da öyle. İntiharlarda da defalarca birebir aynısını gördüğümüz için ha bu deme şansımız oluyor. Serilerde de aynısı, kesinlikle ve kesinlikle aynısı. Diğer bölümleri incelediğiniz zaman, geriye dönük bölümleri de incelediğinizde tavsiye ederim.
Benzer özellikleri var harbiden demek ki.
Mutlaka benim anlattıklarıma iyi bakın. Bunlarla karşılaştırın.
Hepsini izledik hocam.
Ne işimize yarayacak demeyin. Bazen bir gün bir bakarsınız bir konuda işinize yarayabilir. Size bir zarar gelmemesi açısından önemli olduğunu düşünüyorum.
Dikkat etmek lazım.
Her zaman bunlarla karşılaşamazsınız. Mutlaka bazı olaylarda göreceksiniz. Bundan sonra da göreceksiniz. Sadece şimdi değil. Bunlardan sonra daha bunlar gibi çok çıkacaktır. En azından e, tipik hareket kabiliyetlerini benimle beraber öğrenmiş olduk arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Paşa hemen Savaş abiye yeni bir gözlük yap oğlum. Yapıştır yeni bir gözlük. Ya bu kanalda videolar vardı, yine mi silindi ya? Bu ne ya? Karanlık hikayeler. Bu ne?